Ata atlayamazsın. Atacağım vallahi bir sakatlık çıkaracaksın ya. Oğlum yapma vallahi bir sakat.
Ulan TLC Mürsel evlendi.
Git gel desem. Yapma yapma.
Bıyıklı mıyıklı sakallı bir balık yakaladım. Çok güzel.
Nereye çekiyorsun?
Tam seni alıyorum geri zekalı.
Evet, dünyanın en boş vloguna hoş geldiniz diyorum.
Hani vlog yoktu lan?
Allah aşkına ya. Sokağa çıkma yasağı bitiyor. Şu havaya bak ya. Şaka mı bu? Lan cidden şaka mı bu ya?
Hepsi senin suçun.
Şu an hiç şey yapmıyorum.
Hepsi senin suçun.
Yani derler ya, hayallerim neydi? Hayallerimiz vardı. Anasını bir şeyimiz vardı. Bir neydi o ya?
Bir kalbimiz vardı, anasını siktiler o.
Ha, <laughs> öyle. Bir kalbimiz vardı. Anasını. Evet arkadaşlar, bu hepinize gelsin. Tüm yıkılanlara, tüm yıkıklara gelsin bu. Evet arkadaşlar, ilk defa dışarı çıkıyoruz.
Maskeni tak, dışarıdasın. Gazi Osman Paşa'dan sonra İstanbul'un en gözde klubı Şanzelize Club'a hoş geldiniz.
İlk defa dışarıdayız. Gelin biraz yürüyelim.
Oo! <laughs> Şişe.
Niye kapat? Niye böyle bir şey yaptın lan?
Yorumlar nasıl?
Yorumlar iyi kanka, buna beğendiler.
Çünkü bomboş bir içeriz kanka. Evet.
Sen benim takipçilerime boş mu diyorsun?
Biz boşuz. Onlar da boş seviyor.
Sen takipçilerime takipçilerimi yedirmem.
Nasıl? Ya salak herif, ben de senin takipçinim.
Takipçiler...
Boşaltma.
Biraz daha yakın dur.
Ata atlayamazsın. Atacağım vallahi bir sakatlık çıkaracaksın ya. Oğlum yapma vallahi bir sakat. Yapma yapma. Şuna girme yapıp. Ati dikkat et.
Bıyıklı mıyıklı sakallı bir balık yakaladım. Çok güzel baba bir.
Evet, yaklaşık ne kadar? 1,5 ay sonra ilk defa çıktık. Değil mi? 2 mi? 2 ay sonra ilk defa dışarı çıktık. Yani çok bir şey beklemeyin. Çünkü bir fark, belli bir şey yok. Bak adama bak, sıfatsız, hala sıfatsız. 2 ay önce de sıfatsız. Ne yapıyorsun ya? Yetmedi mi lan? Saygı katsayısını aşıyorsun.
Sayı katsayısı.
Ulan TLC Mürsel evlendi.
Git gel desem.
Evet, hiçbir şey yapmıyoruz. Yani ama bir şey diyeyim mi? Ağaçlar maaşlar harbi biraz daha gürleşmiş.
Harbi mi? <laughs> Allah Allah. Niye öyle oldu acaba? Bunlara yasak mı geldi kanka? 2 ay boyunca bunların büyümesi yasaklandı mı?
Bir lades tutuşsak nesine desen sesine derim. Bilirsin yüzün aklımdadır hep. Ben sesini özlerim.
Lan kız iddia olmasın.
Bunu bir yere atıyorum, düştüğü yere oturuyoruz. Değil mi? Bu eski Türk Türk geleneği, otağı, şaman, at, her türlü var.
Evet. Geleneği.
Atıyorum. 2 ay sonra diyordun ki 2 ay sonra dışarı bir çıkacağım, her şeyi yapacağım diyordun. Şimdi ne oldu lan? Şimdi neredesin? Burada oturuyorsun. Sefil gibi oturuyorsun şimdi.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Sefil hayat.
Harbiden çıkanı.
Sefil hayatı yaşıyorsun sen.
Aynı hayatı yaşıyorsun geri zekalı.
Sen bana huzur ver. Ben sana ömrümü. O zaman bir tane daha mı IQ öldüren şey yarışma gelse?
Gelsin.
Gelsin gelsin.
Gelsin.
Yorumlar iyi kanka, bunu beğendiler. Bunu beğendiler.
Çünkü bomboş bir içeriz kanka. Evet.
Sen benim takipçilerime boş mu diyorsun?
Biz boşuz. Onlar da boş seviyor.
Sen takipçilerimi yedirmem.
Nasıl? Ya salak herif, ben de senin takipçinim.
Takipçiler... Gelin gelin gidelim.
Oğlum 80 dereceydi bu ya.
Gelin gidelim. Şurada.
Kanka bu yolu bitirek ya.
Hayır ya.
Şöyle geniş alalım oğlum. Baha biz bir buçuk iki aydır ilk defa dışarı çıkıyoruz. Bizi küçümseme lütfen.
Kimse
Yani azıcık gidelim, yürüyelim.
Kelimeleri doğru seçemiyorum kanka. Cümlenin sonuna kadar geliyorsun.
Kanka bazen oluyor bir de.
Bazen mi?
Benim şey oluyor genelde. Aklıma gelen şeyi söyleyemiyorum. Hani kafamda...
Kanka o şeyden oluyor. Avellikten oluyor.
Siktir.
Orası yol demek. Yol orası. Oraya çıkmaman gerekiyor. Böyle bak, bunlar araba oluyor. Oğlum kaza. Oğlum niye tersten gidiyor lan?
Adam burayı Londra'dan Adam trafiğin nereden aktığını unutmuş.
Ne değişik bir sahneydi.
<laughs> Harbiden adam lan.
Adam İngiltere'den gelmiş ya.
Harbi ne değişik bir sahneyden çıkar.
Tüm yıkıklara gelsin bu. Bu sokağa çıkışımızın ikinci günü. İkinci kez sokağa çıkıyoruz. Onda da havaya bak. Bir çek şu havayı. Böyle şansın ta izzeti itibarını. İki keyfimiz vardı. Dışarı çıkacaktık iki. Şu hale bak. Yani kafayı uzatamıyorsun. Kafanı
Elindeyim işte oyuncak.
bile bizden daha kaliteli yaşam sürüyor lan.
Bitik bir yaşam.
Bunlar daha kaliteli yaşam sürüyor lan bizden. Sevdiğim, çaresizliğimden gayrı. Hiçbir kabahatim yok benim. Aşına dur amını Ulan şunun bizden daha kaliteli bir yaşamı var. 200 yıllık vardır bu.
<laughs> Şivesinden mi anladın neyden?
Git gel desem.
Sen nereye gideceksin?
İkinci kere dışarı çıkıyoruz, yağmur yağıyor ya.
Gazi Osman Paşa'dan sonra İstanbul'un en gözde klubı Şanzelize Club'a hoş geldiniz.
Beyler size bir şey söylüyorum. Dinleyin. Bir sonraki IQ düşüren bilgi yarışmasında çok çok özel sorularım var.
Evet.
Tamam mı?
Evet. Bu kadar mı?
Sen hep gülümse ki yüreğinin güzelliği gülüşlerinde canlansın. Unuturum.
Gül ki sevgilim gül ki gözlerin solmasın sakın.
Ağzını s**. Oğlum bir dışarı çıkalım dedik. Hani bir tane keyfimiz vardı, şu hale bak ya. Gerçekten ya arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim.
Dondum vallahi dondum.
Böyle şansı, böyle bir şey olabilir.
Ben
Bir tane keyfimiz vardı.
Lan oğlum çok yağıyor.
Şu havaya bak ya. Şaka mı bu? Lan cidden şaka mı bu ya?
hepsi senin suçun.
Şu an hiç şey yapmıyorum.
Hepsi senin suçun. Ya artık yeter.
Allah aşkına ya. Sokağa çıkma yasağı bitiyor. Havaya <laughs> bak. Şaka gibi abi. Yani derler ya.
Oo.
Hayallerim neydi? Hayallerimiz vardı. Anasını bir şeyimiz vardı. Bir neydi o ya?
Bir kalbimiz vardı, anasını siktiler o.
Ha <laughs> öyle. Bir kalbimiz vardı. Anasını Ben buna inanmıyorum ya. Bir kere dışarı çıkalım dedik ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şuraya bir yıldırım çarptı da bitsek la.
Bitse şuraya bir... Oo! Bu sevip de sevilemeyenlere gelsin arkadaşlar.
Burada da ıslanacağız, ben sana söyleyeyim.
Abi şaka mı bu? Hani bir cuma günü 11 ile 3 arasında bir dışarı çıkma saatimiz vardı.
Sen de maske.
<laughs> Ya ne maskesi? Bu ne ya? Diyorduk lan cuma günü çıkarız, top oynarız diyorduk. Ne oldu?
<laughs> Stop oynuyor. <laughs> Getir stop oynuyor. Ne yapıyorsun?
Hayvan tıslıyor bana.
Yılan gibi kafası var orospu.
Bu beni var ya öldürür şu an.